Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jett.
Isınmayı ihmal etme Jett. Saatte doksan kilometreyle giderken bir yerini incitme de.
Kafa kafaya verirsek bunu havada karada alırız Jett.
Rüzgar senin bıçağına, benim oklarıma rehber olsun Jett.
Bizim için yavaşlama Jett. Hayvanlarım hızlıdır, yetişirler.
Hola Jett. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Jett, sen ne vahşi bir şeysin, aklımı aldın. Aynen devam böceğim.
Fırtına gibiydin Jett. Bravo.
Rüzgar gibiydin Jett. Süperdin. Eline sağlık.
Onları aptala çevirdin Jett. Bir daha yapsana.
Jett yine kazandı. Şoke oldum.
Yavrum Jett. Anasının gözüsün.
Heyt be Jett. Senin elinde uzundur şimdi. İstersen yasa dışı işler için tanıdıklarım var.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Bakalım karşıdaki Jett rüzgarsız ne yapacak?
Karşıdaki Jett hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Bıçaklarının markası ne Jett? Mamut değiller. Segreto olabilir mi? Bana da bir tane lazım.
Jett, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenek, okey?
Boşuna uğraşma Jett. Seninle yarışmam. Rezil olursun.
Jett, çok yeteneklisin. Boyunlarına nişan al. Daha kolay ölüyorlar.
Bu kız da bir yerde durmuyor. Bu bir tuzaklarım boşa gitti.
Onların Jett'i kim ki bizimkiyle aşık atacak ha? Façasını alırız valla.
Jetleri hızlı. Tavşan ve sincap da öyle. Ama sonunda hep av olurlar.
Jetleri şimdi bir havalardadır kesin. Kimse tek başına kazanamaz kızım. Onun da havasını alacağım, takımının da.
Gencecik Jett'in canını almak çok acı olacak. Gerçekten. Yazık.
Karşıda da mı Jett varmış? Yok be. Bir Jett var, o da bizde. Onlarınki anca fake'tir.
Ölüm gibi ez. Son rüzgarları olsun.
Dikkatli uç Jett.
Göster kendini Jett.
Her zamanki gibi, tamam mı?
Hadi Jett, uçma vakti.
O Jett'in kanatlarını yakacağım.
İndi. Klon öldü. Aa, aynı ben.
Üzgünüm Jett.
Jett'i indirdim.
Bu kadar koşmak yeter.
Jett indirildi. Kısa ve acıklı bir hayat.
Kız bıçakların paslanmış.
Otur.